Selamlar millet, ben Mehmet. Bugün yanımda puşlar var, hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Oğuzhan puştu da burada, Kerem puştu. Her, hepsi burada. Oy.
Ne?
Oha!
Nasıl one tap attım ben?
A Arıyor hile, arıyor hile.
<chuckles>
Arıyor hile.
Arıyor hile. <laughs>
Bilmiyorum, one tap attım.
Ben
Hayırdır oğlum?
bu arada Boran Boran aimbot açmış.
<chuckles>
Evet.
Abi Allah belamı versin, hiçbir şey yapmadım.
Oha!
Takım arkadaşını kör eden Boran var takımda. Böyle tavukta görmedim.
Öyle bir şey yok abi, yalan söyleme.
Arkadaşlar büyük ihtimalle kolay bir maç.
otuz beş vurmuşum lan.
Kolay bir maç olacak. Hileyim ben değil mi çocuk?
Hiç Değilsin abi.
A P yasak bu arada.
Abi niye şimdi söyledin ki bunu?
Tamam değil. Çocuğun kafasını görmüyorum ki.
Abi kulakla ne yapayım ben oradan? yirmi beş vurmuşum için.
Allah'ım yarabbim.
Ya
Hayda.
Kör oldum.
Kör oldu.
Ya Murat!
Oğlum.
<chuckles>
<chuckles> Ben öyle bir şey yapmadım abi.
Piç.
Kesinlikle yapar mı?
Amına kodum.
Abi silah değişik.
Yok.
Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Yok gerek yok. Anan.
A W P hani yas- yasaktı.
Çok güzel vurdum bu arada. Abi bu S S C A W P değil ki.
A P ile S S C yasak da kaldırdım ya sonra Boran aldı diye. Tamam Murat'tan sonra A P ile S S C yasak bak. Hiç adil olmaz.
Tamam abi, attım o zaman.
O nasıl söyleyiş? Tamam attı.
A, yanlışlıkla S S C çek.
Var mı lan? Sat amına koyayım.
S S C de mi yasaktı?
Evet.
Evet. Ölmüyorum. Ya XANTARES miyim
Ben bayağıdır, ben bayağıdır
Ben elli dört vurmuşum
neyim ya? XANTARES
girmiyordum oyuna.
lan. O ne ya?
miyim neyim? Aynen ayak. Olsan koy kendini akis.
Götüne sok.
<laughs> Amına kodum.
Hayda.
Hayda.
Chat ne diyor?
Hayda. Ya.
Videoda kaldı. Da.
Chat ne diyor? Aa.
Attın senin ananı.
O, kör oldum.
Oğlum sen orada niye duruyorsun ya?
Sen sor diyor. Boran dur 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 dur. Tecavüz et teyzeme.
Yan ulan.
<laughs> Yarula.
<chuckles>
Amına kodum. Evet arkadaşlar, beyaz bir ışığa gidiyoruz.
Ah kör oldum.
Abi hile kapa.
Ağlama, don't cry man please. Okay. Okay. Amına kodum flash atıyor bak, kendini global sanıyor ya. Boran siktimi.
<chuckles>
Sen belasını ya. Yapma oğlum dur.
Çok kolay oluyor zaten. Sen niye benden oldun?
<laughs> Geçeyim mi abi karşıya?
Yok yok. Daha da kolay olması için. Smoke nereye attı amına kodumun bak ya. Allah zıldırı.
Taktik yapacaktım abi, taktik yapacaktım.
Taktiksel değil mi? Oy.
A! Taktiksel smoke.
Yat oğlum aşağı. Se Oğuzhan sesin çıkmıyor.
<clears throat> Ya demin
<laughs> Aynen.
Oğuzhan abi vs atıyoruz.
anne, annem geldi de onunla konuştum.
Full focus olmanın anlamı yok ki.
Harbi Oğuzhan niye full çek?
Açık önden be.
Ağlama lan. Kerem de uyuyor orada, takım içi kavga çıktı, ağlıyorlar şu an. Oy.
He, böyle ölürsün abi. <laughs> Allah neredeyim?
Sensin o kardeşim, sensin.
O!
Sensin o. Oğlum sensin o yazar insan o kadar ananı sikim abi.
Mükemmel flash gördün mü abi?
Aynen. Yani kesinlikle bir yandan kör olmadım da. Bak şimdi.
<laughs> Pit var.
O, o, o ne oğlum öyle bir de kör olmuş. Niye bakıyorum ki? Yakın var mı Bora? Ya gerek var mı?
Elde. Oh. Çantacı, çantacı.
Ayıp oluyor abi.
Volkan ölmüyor, hile açmış.
Ya abi A K sal ya.
<clears throat>
Bir öl amına. Ha? A K mi sal? Ha mı?
Hop aldım.
A K, A K ne lan?
Aldım.
Kotu nasıl o?
Abi sen hayırdır? Tarayayım mı seni?
Arama. Orospu. Pit geçiyor bu. T'ye biz de geçeceğiz, haberin olsun.
Geçin abi, ben, eee, şey göreve beklerim.
Göreve beklerim derken.
Ne ya? Bir
Mesela bomba kurmanızı beklerim yani.
Salak site'ı aldığımız anda vururum ki seni. Düşünceye bak, bomba kurmanızı beklerim.
Vuramazsın abi.
Sen benim yarrağımı yersin.
Vuramazsın.
Oto yasak mı?
Atıyor Ya!
Allah belanı.
Bu ne ya? Neye gülüyor lan bu?
Gittim sumo nereye attım.
Nerede smoke? Baksana Boran.
Dur be dur. Allah aşkına. Allah aşkına dur be.
Boran beni...
Dur dur
Nerede?
Dışarı, map'in dışına attı
dur dur. Dur vurma. Bak
Vur vur vur
abi.
şur şuraya attım amına.
Boran vur lan Boran vur. Boran vursana. Lan vursana.
Tamam. Dur lütfen bir saniye, bir saniye. Hazır değilim ben.
Bir de vur diyor bir de.
Ya Boran bu piçlere güvenme. Bu piçlere güven olmaz.
Oğlum görmedin mi sumo? <laughs>
<laughs>
Boran dropla beni.
Droplayayım mı abi? Ne istersin? Hangi silah?
Deagle'la beni. Deagle'la beni. Deagle'la beni hadi. Geldi amına kodukları. Şimdi Deagle atacaksın alt tarafı. on saat oldu ya. Ananı sikeyim. Kim köpek?
Ne oluyor lan?
Bunlar kim köpek amına koyayım? Bak iyi izle Boran şimdi nasıl öldürüyorum. Boran senin amını sikeyim. Siktir arkamdan.
Boran niye smoke'tasın?
Oo benim aim leş.
Ben mi? Ne alakası var?
Boran sol üstte bir tane var. H S'ydi.
Oğlum nasıl ölmüyorsun lan?
<laughs> Ölsün bir öyle amına. Boran hayır.
<laughs> Yapamadım ya.
Ulan ne güzeldi o ya.
Aga yetmiş altı nasıl vurdum ben sana?
Sıkarak. Ana avra önüme attı.
Yani senin ölmen lazım.
Oo.
Nice.
Ananı avradını infoya bak.
One million I Q.
İnanıyor musun lan sıkarak vurduğuna?
O kadar fakirim ki bomba alacak param yok.
Kafana sıktığıma yemin edebilirim biliyor musun?
Abi ben de sana altı hit attığımı yemin edebilirim.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Abi seksen beş idi o, yapma.
Ağlama. Ne yapıyorsun falan? İçmiş amına kodum.
Kör oldum amına koyayım, kör kör.
Duvara bakıyor. Duvara bakıyor. Ananı sikeyim öleceğim.
Kör geber.
Aa nasıl yaşadın?
Kör oldum kanka, kör kör.
<laughs> Duvarla öpüşüyordu amına kodum. Kör oldum diye bahane atıyor.
He, duvarla birden öpüştüm orada ya.
Hehe, A K aldırmadım abi, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, A K var zaten, ne yapayım A K?
Evet, ne yap? Ne bileyim ben.
Öldü mü lan?
<laughs> Yok abi, ben atmadım onu. Sen yanlış anladın.
Nerede? Aynen aynen. Hepsi iftira değil mi?
Kanka bir şey söyleyeceğim, benim mermim niye gitmiyor?
Ananı sikeyim. Kanka senin mermiler habire sormuyor bak. Bizimkiler soruyor kafa nerede diyor. Boran pikle Boran. Pikle sikeyim. Boran ilaç.
Ya canım azdı ya.
Boran ilaç.
Hile mi? Ama ben harbi ben sola sıktım, ö- sen öldün, anlamadım ben.
Mermi sektiği için oraya gitmiş olabilir mi Boran?
Ya Oğuzhan abi biraz oyna ya Allah'ını seviyorsan.
<laughs> Takım içi kavga çıktı.
Oğlum ben bir günden beri girmiyorum amına.
Ozan abi biraz oyna ya.
Abi ben de girmiyorum, ben de girmiyorum, ben de oynamıyorum oyunu.
Dünden beri girmiyorum diyor. Ben üç aydır girmiyorum. Face girip kırk vuruyorum anasını satayım.
Yalan.
Ben Valorant oynuyorum abi artık, ben C S'yi bırak.
Sen niye Valorant'ın reklamını yapıyorsun şimdi? Ha, Riot Games parasını vermedi. Değil mi? Her şey reklam.
Her şey bekle.
Bak eğilim kilitleniyor ama bu.
Geldi rampada rampada.
Nereden biliyor?
Abi vursa doksan sekiz yemiş. Bir de otuz yedi.
Boran kursana Boran. Boran kur Boran. Aa short'taymış, ben City sanıyorum.
Abi last canı iki. Abi cidden iki canı vardı.
Allah belanı verme.
Harbi iki canı vardı.
Oğuzhan senin kadar bad player yok amına koyayım ya.
Oğlum dur ya, bekle, alışamadık Allah Allah.
Deagle'ını at lan bana fakir. Deagle'ını bana ver. Arkadaşlar bir saat bunun alışverişini bekliyoruz. Atamadım.
Çok teşekkürler abi, adamsın.
Rica ederim, rica ederim. Niye bana öyle bakıyorsun?
Oha, kafam koptu.
Uy! Oy!
Kafam koptu. Adamın kafası yarılmış. Amına sikeyim, birer birer çıksanıza.
Hadi bak.
Sen üstteki miydin, alttaki miydin?
Ben alttakiydim abi. Ama çok iyi vurdum ikinizi de.
Vay orospu. Yarram güzel vurdun. Sinir. S S C aldım. Boran param bitti amına koyayım.
Ben de neydi?
Beyler Boran Boran S S C almış diskalifiye.
Abi S S yasak.
Abi sen bana attın.
Alakam yok S S C.
Yo, ben de değil. Kanıtlı abi, ben de öldüm.
Bende de değil.
Videodayım amına koyayım, neyi kanıtlayayım sana? Bak o shoulder atan silver'ın amına koyayım ya. Bir bok gelişemez o çocuk.
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine.
Benim takım arkadaşım bana sıkıyor.
<chuckles>
Adam zannettim abi seni, pardon.
Adam değil mi? Ne demeye çalıştın sen bana?
Oo! Oo!
Senin
Yok abi, karşı takımdan yanlış anladım.
Takım içinde kavgalar.
ben, ben video dışı senin belanı sikmedim mi? Kan, kan çıktı amına.
<chuckles>
Kan, amına sikeyim bak nasıl kaçıyor ya. Ya ben de öyle oynayacağım. Öldüm öldüm bir boka yara öldür şunları artık.
Biri yedi abi. Biri yedi, vurdum bir tane. Ölmüyor.
Anneni sikeceğim, koşarak gidiyor ya. Valorant.
Abi çık çık artık. Abi M dört oyna.
<laughs> Amına koyayım salağa ya.
Oo! Abi.
Ben neden vuramıyorum oğlum lan?
Are you e-sportçu?
Oh. Kalbi durdu.
Boran A K atsana.
Gel bu beni gel.
A K Boran eyvallah enayi A K. Amına kodum.
Hayır ya, seksen üç yedi abi.
Niye info veriyorsun ki ha? Ha? Ben veriyorum ha amına kodum.
Kör abi ikisi de.
Boran Boran!
Oğlum ne oluyor lan?
Boran Allah'ına kavuş.
Işınlandı, ış, <clears throat> ışınlandın am.
Ben geçiyorum.
Hayır, ışınlandın amına koyayım önümde.
Boran hileyi kapat ya.
Bora'nın Bora'nın pingi çıktı.
Allah çarpsın ışınlandı.
Yani Bora'nın abi Bora'nın pingi çıktı.
Atsana Boran. Ne yapayım? Allah Allah sizin de çıksın. <laughs> Global flash'ı Boran çaktırma.
Ya abi sen bir de flash atma Allah aşkına ya.
Niye oğlum çok güzel at. Ben vurdum.
Ama ben üstte bekliyorum ya. Abi niye öldün ki?
Ya abi niye öldün ki? Aşağıda bu arada elevator'da. Nereye gitti o amına? Biliyordum. Vursana şu piçi. Burada global kandırıyor ya, ben yukarıda bekliyorum diyor ya.
<chuckles>
Arkadaşlar şöyle şunların rankına göstereyim size. Bakın şimdi. Javara denen beyler ranklar göstereyim. Ananı avradını.
Ya. Yine ses çaldım.
Mehmet abi ile hashtag Mehmet abi ile Vakban.
<laughs> Ne diyor lan? Bak bak. Hele hele bak bak. Boran öldü.
Mehmet abi Vakban. Vakban.
Bakın bakın.
La benim tabancam nerede?
Tabancanın ucu kopmuş, al gel attım sana. Oğuzhan nerede lan?
Nerede abi, göremiyorum. Nerede abi, nereye attın?
Smoke'ta.
Evet.
İşte bu be.
Abi adam karda.
Kudur.
Abi ya keşke ilk Mehmet abi öldürseydi. Zaten şeyi alırdın. Hades abimizi alırdın.
Onun beyni yetmiyor oğlum beni vurmaya. O kadar da zeki değil o. Bak konuşmuyor. Şu an sinir krizi geçiriyor herhalde.
Yok be ya.
Polisler oğlum videodayız.
Abi dünyanın en iyi flash'ını
Önüme ne atıyorsun
O ne
attım yalnız.
gözünü sevdiğim ya.
lan öyle?
<chuckles> Abi bir şey söyleyeceğim. İlk defa öyle bir flash attım.
Amını sikeceğim, bu ne? Sandara sanki long'tan geliyor.
Ben atmadım abi. <laughs> Ben atmadım onu.
Ben attım abi.
Abi gel gel gel.
Bu mal kim amına koyayım ya?
Aga siktir et şu videoyu iptal et amına koyayım ya.
Hayır.
Oo.
Oğuzlar ağlama amına koyayım. Eğlencesine çekiyorum, videoyu iptal et.
Ya yok ondan değil amına koyayım.
Evet arkadaşlar geri geldik. Diğer maçtayız. Burada beyler beş olan kazanır.
Yedi milyarlık.
beş.
Another match.
Bak beş olan kazanır, kabul mü?
Kabul.
Divarnik Türkiye istetmen. Oğuzhan'ın şu an kudurduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
yüz yirmi sekiz sikin gözünü seveyim ya.
Ağlama.
Arkadaşlar vahban vahban Mehmet abi.
Spamla spamla chat'e hemen.
Hayır, Deagle alamadım. Abi hep senin yüzünden. Utan kendinden.
Ben de attım amına koy. Değil mi o?
Aa, hayır abi.
İyi değil mi amına?
Abi double pick hadi. üç, iki, bir.
Ya öl amına koyayım! Amına koyayım mermi mermiler nereye gitti ya?
Ya Mehmet abi nasıl vuramazsın ya?
Vallahi nasıl vuramam ya? Hep her suç benim amına koyayım var ya.
Ya bu kadar, bu kadar kötü olmaz ya.
Vallahi doğru diyorsun. Çok pardon kötü olduğum için var ya.
O dünyanın en iyi flash'ını atarsam video biter.
<laughs> Oh!
Amına koyayım. Gel şurada busla beni gel.
Gel abi gel.
Ya.
Kafama vurma.
Abi ne güzel boostlayacaktım seni.
Elimde bombayla yakaladım Mehmet abi beni.
Right başka bir şey varken yakalamadım seni. A K'yi sal.
Hayda.
Uğraşmışım.
Çaldım amına koyayım. Kim gelmedi amına
O zaman niye öyle yaptın abi ha? Bir o zaman niye yaptın?
<laughs> Sikeceğim belasını ya. Sen de bana adam değilsin dedin ya, video sonunda siktim senin belanı. Sen kaç tane?
Abi ben öyle bir şey demedim, sen öyle anladın.
Sen kendine yeni ekip ara. Kerem sen de kendine yeni ekip ara. Boran sen seni almayacağım. Boran'ı değil. Değil mi? Boran şey yapıyor. Kerem?
Efendim abi.
Ne haber?
Allah belanı vermesin. Yine gitti
<laughs> Aha bulut
Ne diyeyim abi?
bütün nereye yaptık amına.
indi, bulut indi.
Kanka vallahi
Zing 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 zing.
Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Zing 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 zing.
yaptın mı zinkini amına kodum?
<chuckles>
Bak videoda izleyecek aimbot diyecek bana amına koyayım. Boran atsana onu bana. Şş.
Zing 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 zing.
Atsana bana. Bana atsana bana. Eyvallah.
Zing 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 zing. Zing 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 zing.
Ya amına koydum. Boran piçi direkt bir at ya.
<laughs>
Çocuk yarım saat yere baktı amına koyayım.
Böyle bir şey olabilir mi abi? Senin yüzünden param kalmadı ya.
Zing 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 zing.
Biri de zinkliyor şimdi götüne yarak yiyecek.
Ya abi vur artık ya.
Bir öl amına koyayım.
Amına koyayım.
Nasıl ölmedi?
<laughs> Ya abi.
Smoke alacaktım.
Ben ne yaptım ya? Ne abi ne abi? Kendin vur.
Ya Mehmet abi report ya.
At M dört ikisini de amına koyayım. At M dört.
Yok ki. Para yok, para para.
Senin reisini s**.
Allah belanı vermesin.
Ya.
Oğlum bu ne tryhard amına koyayım? Smoke'la filan atıyorlar ha.
Aa! Aa!
<chuckles> Hadi alalım şu maçı.
Lan ben niye kör oldum? Smoke arkası. Nerede? Smoke'ta değil mi amına?
Aa pin çıktı. Pin pin.
Net smoke'ta.
Pin çıktı, bir ışınlandım ama.
Nerede oğlum olsa? Mal amına koyayım.
Heh.
Ha ha oğlum sen niye konuşmuyorsun videoda?
Ben konuşamam, sana öyle geliyor.
Ne bileyim amına koyayım.
Amını siktim, A K'yi bana atsaydın ya onu alacaksan.
Zing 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 zing.
At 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 M dört attım sana, at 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 at.
Zing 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 zing.
Sikinle M dört at at at.
<laughs> Düşürdü yapar abi. Nereden aldın?
O yeni M dört, yeni M dört.
Oha! Bu arada Mehmet abi ile cidden. Mehmet abi vakban.
Eyvallah. Bu neydi? Beyler evet evet evet.
Ha Akban. Akban
Heh bak.
Ne oldu?
Mehmet abi.
Ne ne?
Hayır abi uzatmalara gidiyor. Eee, uza altıda bitiyor.
Ay tam altıda mısın hadi.
Be dört dört olduğu için altıda bitiyor.
dört dört değil ama beş beş dört sen bilirsin ama.
beş mi dört?
Hayır dört dört olmuş abi.
Ya öl amına koyayım. Allah belamızı verdi, ne yaptık biz? Al
Oğlum bu neden
Hayır.
sana hile Mehmet abi.
sıkmıyor?
<laughs>
Aa.
Hile gördük az önce Kerem'le biz.
Vakban. Vakban Mehmet abi.
Nobody bo şey amına koyayım, Kerem Hekban Mehmet abi değil mi?
Evet. Nobody. Nobody.
<laughs> Nobody.
Zing.
Bu arada atacağı flash'ı sikeyim ya. Nerede bu sonuncu piç?
Abi o da yüzde yüz şurada.
Amına. Amına koyayım sağda senin yerinde.
Evet bak oradaymış. Aa!
O Vakban Vakban. Vakban Oğuzhan abi. Oğuzhan. O Vakban.
Oğlum.
Aa vuramadım.
Bak Vakban Mehmet abi.
Ya.
Vakban Mehmet abi.
<laughs> Ya Mehmet abi.
Allah'ım oraydı.
Vakban Mehmet abi.
Ya ben seni harbi reportluyorum ya.
<laughs> Amına koyarım seni.
Vakban Mehmet abi.
Ay Mehmet abisi şimdi bak benim de.
Ah.
<chuckles>
Vuramadım amına koyayım, rezil oldum ya.
Ben ben reportluyorum cidden öyle bir şey yok abi.
Na ne yaptım amına kodum?
Hile belli oldu.
Sıkamadım bile.
Hile. <chuckles> A! O kimse cidden hile.
Kim?
Mehmet abi Vakban.
<laughs> Ya yeter sikeceğim ben ha.
<chuckles> Arkadaşlar Vakban.
Bak paran da senin de.
Aa!
Ozan geliyor amına koyayım.
Evet belli G G arkadaşlar.
Git git abi kur kur kur.
Abi smoke içine gir, smoke.
Zing.
Ya amına siktiğim bir sus ya.
<chuckles>
Smoke içine gir abi, smoke.
Hilemsi hilemsi.
Bu son round alan kazanır amına koyayım.
Ya Mehmet abi report ya.
Tamam abi.
Mehmet abinin amına koyayım bir sus ya.
Bakma bakma bakma.
Kendime küfür ediyorum.
Ya bu kadar kötü oyna.
<clears throat>
Bu eli alan kazanıyor bu arada.
Tamam aldık aldık. Oğuzhan abi aldık.
Yarrağımı aldım. Başını aldım.
Yo abi.
Allah'ım ya.
elli altı.
Abi.
Abi dünyanın en iyi flash'ı.
Vallahi
Abi geldi abi geldi geldi abi ne yapıyorsun?
Attım abi flash'ını.
Dalga mı geçiyorsun canim?
Bekle dur dur.
Bir tane de attım abi.
Dur dur. Canım. Ananın amı canım.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun canim?
Kazandık arkadaşlar.
E, hile ile kazandılar evet. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Var mı demek istediğiniz bir şey?
Like atın, abone olun, yorum
Like
Like atın,
atın.
atın, yorum yapın.
abone olun.
Duydunuz duydunuz.
Like atın, adam olun.
Duydunuz, hadi görüşürüz.
Böyle şeyler de yapmayın.
Hadi görüşürüz.